Ekskavatör Max. Oyun parkındayız. Ve bu da Ekskavatör Max. Bir otobüs durağı yapıyor. Merhaba Max. Bizimle saklambaç oynamak ister misin?
Hı hı.
Burada sarı bir sürpriz yumurtamız var. Biz onu saklayacağız, sen de onu bulmaya çalışacaksın. Anlaştık mı?
Hu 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 hu.
Peki o zaman arkanı dön. Yumurtayı nereye saklayalım? Kaydırakların yanına mı? Hayır. Buraya saklarsak da Max onu hemen bulur. Yumurtayı üçgenin arkasına saklayalım. Harika. Max, biz hazırız. Artık aramaya başlayabilirsin. Yumurta burada değil. Soğuk. Burada da bir şey yok. Isınıyor Max. Isınıyor. Aferin sana. Yumurtayı buldun.
Hu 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 hu.
Onu açıp içinde ne olduğuna bir bakalım. Burada bir sürü parça var. Sarı bir gövde, pencereler, tekerlekler, Ve ön farlar. Max, bu bir otobüs. Bu ne güzel bir sürpriz. Bak, otobüs durağa gidiyor. Aferin sana Max. Seninle oynamak çok eğlenceliydi.